Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte nasıl daha iyi ambar oynayabilirim, nasıl daha iyi headshot atabilirim. Bu headshot videosu tabii ki önceki videomda vardı. İzlemenizi öneririm. Bugünkü videomuzda nasıl daha iyi TDM oynarım, TDM kralı olurum ve iyi headshot atarım. Bu videoda hepsi var. Arkadaşlar ilk önce benim son iki videoma bakın. Headshot nasıl atılır ve nasıl daha iyi oynarım hassasiyetleriyle birlikte. Orada eğitim sahasında her şeyi yapın ve bu videoya gelin. Kendinizi artık TDM çok iyi oynarsınız. Erangel, Livik her haritada çok iyi oynarsınız. Şimdi birinci taktiğimiz. Girince tekrardan birlikteyiz. Evet arkadaşlar. Öncelikle VS atarken mesela diyelim birinci takım ikinci takım oluyor değil mi? Siz ikinci takıma geçin. Avantajı ne? Hemen göstereyim. Şu adam geliyor. Hemen göstereyim. Burada hemen size anlatacağım. Bakın slot 2'de buradan o şu tarafı sıkabilirsiniz. Bakın şöyle. Bakın şöyle sıkabilirsiniz. Ama slot 1'de onu yapamazsınız. İkincisi ise arkadaşlar şunu oraya bakın. Buradan şuraları falan görebiliyorsunuz ama slot 1'de olmuyor. Bunlar slot 1, slot 2 falan deniliyor. Siz slot 2'ye seçin. Ondan sonra devamını ben size söyleyeceğim. İkincisi ise arkadaşlar her zaman joystick yapın. Yavaşça. Yavaşça yaparsanız adamın gözünde ışınlanıyor gibi olursunuz. Yani ciddiyim bu konuda. Herkes diyordur bakın. Benim canım ortalarda olmasına rağmen adamın canını bire getirdim. Çünkü joystick yaptım. Joystick yapmanın çok önemli faydaları var. İkincisi ise arkadaşlar HS atmaya çalışın. Her gün eğitim sahasına girip HS atmaya çalışın. Eğitim sahasındaki adamlara HS atmaya çalışın joystick yaparak. Böylece çok daha iyi HS atarsınız. Canım bir mesela döndüremedim ki orada. Böylece kendinizi TDM'de geliştirmiş olursunuz. Arkadaşlar ikincisi ise TDM'de hiçbir zaman böyle durmayın ya. Böyle pusarak durmayın mesela.
Yani böyle durup pusmayın. Böyle oluyor, seri oynuyor yani. Gördünüz mü? Şimdi dürbün açmaya var. Bu taktiği de kullanın arkadaşlar. Canımı azaltıyor. Şöyle. Şuradan da adamlar çıkabilir. Mesela şuradan adam mı canını azaltır? Buradan çıkabilir yani. Yani mesela diyelim adamı buradan mı sıktınız önce? Sonra tekrardan buradan sıkın. Yani demek istediğim farklı yönlerden sıkın. Böylece adamın kafası karışır ve sizi bulamaz. Bakın gördünüz mü? Ben farklı yerlerden sıktım. Bakın farklı yerlerden sıkınca buna pusma denmiyor arkadaşlar. Ona taktiksel oynama deniyor. Anladınız mı? Mesela adam önünde de ona headshot atmaya çalışın. Çünkü headshot atarsanız bir adım önde başlarsınız. Bir sıfır önde başlarsınız. Ve ölmekten korkmayın arkadaşlar. En önemli maddelerden birisi bu. Ölmekten korkarsanız hiçbir şey yapamazsınız. Hem ölmekten korkarsanız hem rütbede hem de TDM'de size dezavantaj sunar. Bakın gördünüz mü? Vur kaç yaptım. Vur kaç, vur kaç. Vur. O motivasyonu. Vur kaç, vur kaç. Sonra tekrar önlerine girmiyordun. Farklı yerden sıkın. Yani bu taktiklerle TDM kralı olursunuz. Bakın gördünüz mü? Ben bu taktikleri uygulayarak hem de konuşarak bile yaptım. Siz konuşmayarak 10 kile geçersiniz yani. Böylece her maçınızı kazanma oranınız artar. Arkadaşlar bu taktikleri kullanırsanız hem TDM'de hem rütbede herhangi bir haritada her zaman daima çok iyi oynarsınız. Önceki son iki videoma da bakın ve o son iki videonun dediklerimi yapın ve bu videoda dediklerimi yapın. Sizi artık tutacak kimse ama kimse yok. Kendinizi daima geliştirin. Her zaman kazanacağız. Çünkü biz Türk milletiyiz. Güçlü olmalıyız ve hiç kimseye yenilmemeliyiz. Bu taktikleri kullanın. Başka bir şey demiyorum ya. Size hile bile derler. Sizi hep raporlarlar ama ban yemezsiniz. Çünkü siz el emeğinizle yaptınız bunu. Siz yaparsınız. Herkes yapar.
Arkadaşlar, mesela örnek vereyim. Mesela ben bu taktikleri kullandım diyelim. Mesela önceki Erangel maçımda ben bu taktikleri kullandım. Birinci oldum. Bakın göstereyim. Birinci oldum ve 11 kill aldım. Ve win aldım. Arkadaşlar, yani bakın. Bakın gördün 1, 12, 13, 13, 4. Yani bu taktikleri kullanarak böyle ilk ona girer ve hem rankınızı kasarsınız hem TDM'de çok iyi olursunuz. VS'lerde yenilmezsiniz. Ve arkadaşlar, bir dahaki videomuzda gameplay videosu atacağım. Herkese görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ve videoyu kapatamadım. Pardon pardon. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Herkese bay bay. İnşallah çok ileride ve şimdiki yıllarınızda çok iyi bir oyuncu olursunuz. Amin. Görüşürüz. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.